Messi. Evet, merhabalar. Ufak da olsa on beş dakika ve canım sıkıldığı için bir canlı yayın yapmak istedim. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Zorla alıkoyuyorlar beni burada. Kalp yapıyorum hemen. Rica ederim, ne demek. Teşekkürler, sen nasılsın? Evet, yeni gelen arkadaşlar merhaba tekrardan. Abi aha der misin? Aha mı? Evet, yeni gelen arkadaşlara merhaba. Biraz dedim mesajlarınızı okuyayım da. Tamam, görüşürüz. Sen de kendine iyi bak. Zorla alıkoyuyorum. Kanalın adını niye öyle koydun? Terliksiz Adam. Merhaba, hoş geldin. Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Terliksiz Adam kanalına hoş geldiniz. Biraz dedim canım sıkıldı. Ben de dedim canlı yayın açayım bari. Aha dedi. Ah dedi. O ne ya?
Sen de kendine iyi bak. Aleykümselam. Hoş geldin. Kalp için sağ ol. Merhaba. Bir kalp yapar mısın? Tabii ki yapayım Şevval Hanım. Evet. Sen de abim. Abi yardımcı ihtiyacım var. İhtiyacım var. Abi yardıma mı ihtiyacım var? Evet var sizlere. Evet, kanalıma yeni gelen arkadaşlar herkese merhaba. Can, can sıkıntısından canlı yayın yapmak istedim. Selam, merhabalar. Mineja, Mineja mi yazıyor? Nija. Yeni abone, hoş geldin. Alperen. O diğeri demiş beyin yok. Önündeyim. Abi senin kapının önündeyim Enes demiş. Yeni geldim abla. Hoş geldiniz. Alıkoyuluyorum. Zeynep demiş yeni geldim. A- a- abi demiş herhalde. Abla. Abi ismini okur musun? Berk Oruç Kral. Selamlar. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Rica ederim. Abi nerelisin? İstanbul'da oturuyorum. Özlem acil. Bu Aminis Yu Ramat yazmış ama okuyamadım bunu ya biraz. <laughs> Abi elli kuruşun var mı? Çok güzel ya. Abi çok tatlısın Fadime demiş. Sen de tatlısın öyle. Abi selam. Merhabalar. Hüseyin. Evet arkadaşlar, Terliksiz Adam kanalına hoş geldiniz. İsmimi oku. Biraz dedim sizinle muhabbet etmek istiyorum. Hello. Alıkoyuldum alı. Evet, yeni gelen arkadaşlara merhaba tekrardan. Sizin için buradayım. Kalp yapıyorum size özel. Evet, kalbi seven terliksiz adamın kalbi bu. Merhaba dün kul. Abi bizim için kapıyı açtı. Kapıya, kapıda bir şey yok ki aç. Kapıda bir şey yok. Göremezsiniz zaten. Fadime lütfen kapıyı aç abi. Kapıyı aç kapa. Abi buyur. Arda. Abi kaçırıldım. Kaçır, ne diyor? Abi kaçırıldım mı? Alıkoyuldum. Evet arkadaşlar, Terliksiz Adam kanalına hoş geldiniz tekrardan. Yeni gelen arkadaşlara tekrardan merhaba.
Evet, nasıl gidiyor gününüz? Her zaman gününüzden bahsediyorum. Moralleriniz nasıl? Umarım iyisinizdir. Evet, yeni gelen arkadaşlar tekrardan merhaba diyorum. Şu an Terliksiz Adam'ın kanalındasınız. Evet, yazın bakayım. Yorumlarınızı yazın. Ben de okuyayım. Okum, okuyabildik, ok, okuyabildiğimi okuyayım. Canlı yayındayız. Evet, şu an hiçbir şey yazmıyorlar. Ben de öyle tek başıma sohbet edeceğim herhalde. Orada mısınız? Sanırım yayın mı durdu? Yayında bir aksaklık yaşıyor muyuz yoksa? Evet, sesim geliyor mu acaba? Geliyorsa kalp atın. Hiçbir hareketlilik yok. Evet. Evet, yayına devam edemiyoruz. Yok. YouTube bize engel mi attı acaba ya? Canlı yayında niye değiliz? Canlı yayın yazıyor. Sesim geliyor mu acaba? Geliyorsa lütfen kalp atın.